Merhaba. Ee, özellikle koronavirüs sebebiyle e, evde kal, hayatta kal çağrılarını yaptığımız e, şu günlerde e, yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın da yine aynı döneme denk gelmesiyle e, hepinizin bildiği üzere e, bu yıl e, törenlerimizi e, meydanlarda, geniş katılımlarla, e, kalabalıklarla maalesef kutlayamayacağız. E, Fikri Bey'in, e, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımız Fikri Bey'in bize gelerek böyle bir e, çalışması olduğunu ifade etmesi üzerine biz de e, kendisine e, memnuniyetle e, bu konuda e, görüşlerimizi ifade edeceğimizi söyledik. E, tabii e, yirmi üç Nisan e, bir taraftan e, milli egemenliğin, e, yani ulusal egemenliğimizin milletimize verildiği, e, bir taraftan da e, o günü aynı zamanda e, çocuk bayramı olarak da kutladığımız bizim e, çok e, milli, ulvi bir günümüz. Ben tabii mesleğe girdiğimde yetmiş beşinci e, yılın okullarını yapmıştık e, Gaziantep'te. iki binli yıllara yeni adım atmıştık o dönem. Şimdi iki bin yirmi üçe doğru işte giderken yüzüncü yılına, e, şurada e, bugün e, doksan yedinci yılını inşallah hep birlikte yine e, burada e, bizler gönülden kutlamanın, meydanlarda olmasa da en azından gönülden kutlamanın sevincini yaşıyoruz. Ben Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlu olmasını e, diliyorum. E, ve çocuklarımıza e, özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ne kadar önem verdiğini ve Cumhuriyeti de e, biz kurduk, onları yaşatacak olan sizlersiniz diye e, bu önemli vazifeyi onlara tevdi ederken Ulusal Egemenlik Günümüzün de çocuklarımıza aynı zamanda bayram olarak verilmesinin onların daha bu küçük yaşlarda e, bir işte fidan gibi e, aşılanarak milli egemenliğimize sahip çıkmalarının da önemli bir mesajı olarak görüyorum. Hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sevgili Taşköprülü hemşehrilerim, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bu sene yüzüncü yılını kutlayacağımız daha ve daha geniş ve katılımlı bir coşku ile bir şekilde kutlama programı düzenlemiştik. Dünyayı ve ulusumuzu sıkıntıya düşüren virüs salgını sebebiyle ertelemek zorunda kaldığımız için üzgünüm.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın milletimize ve çocuklarımızın armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anıyor. Tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Bayramı'nı en içten dileklerimi kutlarım. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evde kal, sağlıkla kal, Taşköprü.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını e, koronavirüs salgını nedeniyle bu şekilde kutlamak istemezdik. Daha coşkulu, heyecanlı, tüm çocuklarımızın, tüm halkımızın katıldığı bir şekilde kutlamak isterdik. Yalnız salgın dolayısıyla bu şekilde kutlamaktan üzüntü duyuyorum. Tüm ulusumuzun, çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılında bayramlarını kutlar ve gözlerinden öpüyorum.
Dünyada hiçbir ülkenin çocuklarına nasip olmayan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Türk ulusuna ve çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun. Bu anlamlı günde bu etkinliği hazırlayan Taşköprü Atatürkçü Düşünce Derneği'ne teşekkür ederim. Saygılarımla.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılında başta çocuklarımız olmak üzere Büyük Türk milletinin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kurucu kahramanları, ilk meclisin mebuslarını ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Saygılarımla.
Sevgili çocuklar, ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü sizlere armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünü bu sene evlerinizde kutlamak zorunda kaldınız. Sizlerin sağlığı bizlerin için çok önemli. Sizler bizlerin, ülkemizin geleceği ve umutlarısınız. Evlerde kaldığınız bu zor günlerde bile devletimiz sizler için yeni yeni spor tesisleri yapıyor. Sessizliğe bürünen tüm tesislerimiz sizlerin döneceği günleri dört gözle bekliyor. Coşkuyla kutlayacağımız daha nice yirmi üç Nisanlar sizleri bekliyor. Evde kalın, sağlıcakla kalın, bayramınız kutlu olsun.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Sevgili çocuklar, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere hediye ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Değerli öğretmen arkadaşlarımla birlikte sizleri çok özledik. Kısa zaman içinde buluşacağız. Sağlıcakla kalın.
Ulusal egemenlik bir milletin namusu ve şerefidir. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından itibaren Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilmiş bu bayram, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren uluslararası bir kimlik kazanmıştır. Pandemi nedeniyle çocuklarımıza tören alanlarında görememenin burukluğunu yaşarken bu büyük bayramın yüzüncü yılını kutlamanın gururunu yaşamaktayız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Dünyaca kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılını coşkulu kutlamaya hazırlanırken, virüs tehdidi nedeniyle evlerimizin balkonundan İstiklal Marşımızı okuyarak kutlayacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız çocuklarımıza, ulusumuza kutlu olsun.
Türk milletinin gönlünde bağımsızlığının sarsılmaz ifadesi olarak önemli bir yeri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bu yıl koronavirüs salgını nedeniyle adına ve tarihine yakışan bir şekilde kutlayamamanın üzüntüsünü yaşıyoruz. Bu vesileyle kahraman milletimizin ve tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Bu anlamlı günü ve bayramı ulusumuza ve dünya çocuklarına armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları ve şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız yüzüncü yılı ulusumuza kutlu olsun. Saygılarımla.
Değerli hemşehrilerimiz, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılında ülkemizde coşkuyla kutlanmasını düşünürken tüm dünyayı saran virüs nedeniyle maalesef alanlarda olamadık. Atatürkçü Düşünce Derneği Taşköprü Şubesi olarak Türk ulusunun ve çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. En ayrıcalıklı sınıf çocuklardır. Çocuk gelinlerinin olmadığı, çocuk istismarının olmadığı bir dünyada bayramlarımızı kutlamak dileğiyle. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda değerli mesajlarıyla katkı sunan mülki amirlerimize ve değerli hemşehrilerimize teşekkürü bir borç biliriz. Saygılarımızla.
yirmi üç Nisan, şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.